Peugeot dört yüz sekiz ile şehrin modasında bugün lüks, şık ve modern bir semte gidiyoruz. Şık mekanları ve göz alıcı manzarasıyla içimizi açan Bebek'e yolculuk başlasın. Bebek her zaman en son trendleri, lüks ve özel tasarım parçaları gördüğümüz bir semt. Ben de tabii ki Bebek'e çok yakışan göz alıcı Peugeot dört yüz sekizimle geldim. Peugeot dört yüz sekizin yeni nesil kokpitine hayranım. Aynı zamanda dinamik silüeti ve her yerden yüksekliğiyle sürüş deneyimine farklı bir boyut katıyor. Sahilde spor şıklığını görürken mekanlarda daha modern şıklığa tanık oluyoruz. Peugeot dört yüz sekiz ile şehrin modası tüm göz alıcılığıyla devam edecek. Bizi takipte kalın.